Ülfet Hanım, Zümrüt'ün bütün tetkikleri yapıldı. Bu doktor işi nereden çıktı şimdi?
Kız anam bir şey yok ki. Genel kontrol işte, o kadar takılacağım bir şey değil.
Hanımım, sosyal hizmetlerden geldiler. Işık için.
So- sosyal hizmetler. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Sosyal hizmetlerden geliyoruz. Serhat Bey'le görüşecektik.
Serhat Bey evde yok. Ni- niçin, niçin sordunuz?
Hakkında ihbar var. Bir an önce arayın gelsin lütfen.
Ne olmuş? Ne ihbarı?
İhbar.
Işığı almayacaksınız değil mi?
Ha, neredeler?
Sen yokken Işık'ın odasına bakmak istediler.
Ne istiyorlarmış ki?
Yani evliliğimizin formalite olup olmadığını anlamaya çalışıyorlar sanırım. Çok sıkıştırdılar. Kesin o Cihan denen adam konuştu. Serhat ne olur yardım et. Ben bir daha kaybedemem kızımı.
Tamam, tamam sakin ol, çözeceğiz.
İnanamıyorum ya. Bir de bu evden gitmiş olacaktık biz. İyi ki durdurmuşsun bizi.
Tamam sakin ol. Ha, geliyorlar.
Tamam çaktırmayalım.
Ben vallahi olacak iş değil. Ama bakın ev saray gibi ev. Çocuğun yediği önünde, yemediği ardında. E zaten el bebek gül bebek yetiştiriyoruz kızı. Etrafında pervane gibi dönüyoruz.
Çocuğun bakımında bir sorun olmadığı belli. Lakin gelen ihbar ortada. Serhat Bey'in eski eşinin de burada yaşadığı söylenmiş. Eğer ki böyle bir şey varsa çocuğun burada kalması imkansız.
Kim uyduruyor böyle şeyleri? Yani kim? Vallahi iftira işte. Buyurun istersen şu içeride konuşalım, buyurun.
Tamam çaktırma.
Yaralarımız hep en sevdiklerimizden değil mi zaten? Gözünüzü açın Zümrüt Hanım. Hiçbir şey göründüğü gibi değil.
Evlilik akdini gerçekleştirmek üzere nikah akdinizi yazılı ve sözlü olarak yazılı ve sözlü olarak belediye başkanının bana verdiği yetkiye dayanarak konuklar ve şahitlerin huzurunda yapılan inceleme sonucunda evlenmenizde herhangi bir mani bulunmamaktadır.
İsim soyisim?
Zümrüt Demirkan.
Maalesef Zümrüt Kuloğlu diye görünüyor.
Gerçekleri öğrenince rahatlarım sanıyorsun.
Ne benim iyiliğim için istemediğim bir hayatı yaşamak mı? Yoksa senin gibi yalanlarla ayakta uyutulmak mı?
Çok şükür Serhat bu aşkı unuttu derken pat diye bir de çocuk çıktı mı?
Gözünüzü açın Zümrüt Hanım. Gözünüzü açın. Hiçbir şey göründüğü gibi değil. Hiçbir şey göründüğü gibi değil.
Yani Serhat Bey, siz yalnızca Işık'ın velayeti için usulen bir evlilik yapmadınız, öyle mi?
Tabii ki yapmadık.
Peki eski eşiniz? O sizinle bu evde mi yaşıyor? Eski eşiniz bu hanımefendi mi Serhat Bey?
Yaralarımız hep en sevdiklerimizden değil mi zaten?